Kıymetli Maarif T V izleyicileri, Maarifçe programına hoş geldiniz. Bu hafta mülakatlardan bahsedeceğiz. Bugün itibariyle atamalarda ve görevde yükselmelerde uygulanan mülakat yöntemine sendika olarak kurulduğumuz andan itibaren karşıyız. Bu yöntem insan onuruna yapılan en büyük saldırıdır. Ayrıca dört yıl boyunca fakültede eğitim veren hocaların mezun ettikleri öğrencileri dört dakikada işe almak akademik camiamıza da hakaret sayılır. Hali hazırda mülakat komisyonlarında görev alan veya mülakatın devam etmesini isteyen tayfa bizim tanıdığımız, bizden dediğimiz insanlar. Dolayısıyla bizim itirazımızın daha değerli olması gerekir. Zamanında bize yapılanları bizim arkadaşlar bizim dışımızdakilere yaparsa yarın bizim itiraz edebilme hürriyetimiz elimizden alınmayacak mı? Yanlış kim yaparsa yapsın yanlıştır. Ve doğru her kim yaparsa yapsın doğru ve saygıya muteberdir. Hangi aklı başında insan mülakatla atama yapılmasını tasvip edebilir ki? Herkes yanlış olduğunda mutabıksa neden devam eder ki? Milli Eğitim Bakanımız mülakatlarda yazılı sınav puanlarına yakın puanların verilmesi talimatını vermiş ve kısmen de başarılı olmuştur. Önceki yıllara oranla daha az kişinin puanı düşürülmüş. Genellikle K P S S puanına yakın bir değerlendirme yapılmış. Bu sevindirici bir gelişme ve Bakan Bey'i tebrik ediyoruz. Düştüğümüz hale bakın. Artık mülakatta puan düşürülmediğine dua eder hale gelmişiz. Ya arada birkaç kişinin puanı artırıldıysa? Bir kişinin puanı dahi haksız yere yükseltilirse veya da düşürülürse silsile yoluyla birçok haksızlık yaşanacak halbuki. Mülakatı yapanlar ne kadar başarılı bir çalışma yaparlarsa yapsınlar, torpil yapan şahıs yaftasından kurtulamayacaklar. Mülakatlarda en çok kullanılan not düşürme yöntemi ise insanları eşi, dostu, akrabası ve geçmişleriyle değerlendirmek. Suçlar kişisel iken ve suçlar geriye yürütülemeyeceği hükmü anayasal bir teminat iken mülakatlarda bu kriterler yerlere serildi. Halbuki bizim medeniyetimiz Uhud'da Müslümanları bozguna uğratan Halid bin Velid'i ordu komutanı yapmıştır. Çocuğunu diri diri toprağa gömen ve helvadan put yapıp acıkınca yiyen Hazreti Ömer'i devletin başına geçirmiş. Hazreti Nuh'a yetiştirdiği dört evlattan bir tanesi inkar etti diye Nuh deyip peygamber dememezlik yapmamış. Mekke döneminde peygamberimizi Kabe'ye almayan Osman bin Talha'ya Kabe'nin anahtarları teslim edilmiş.
Bu konular yeni yazılan veya icra makamında olanların bilmediği şeyler değil. Daha geçenlerde Bakan Bey, Kabe anahtarının gayrimüslime verildiği dünyada kenar köşedeki okul müdürlüğünün başka görüş sahiplerine verilmediğinden dert yandı. Demek ki derdi var Sayın Bakan'ın. Vicdanı nasıl sızlamıyor bu duruma bakıp kalanın, mevcut duruma razı olanın? Kim istemiyor bu şekilde atama ve yönetme yükselme uygulamasının kalkmasını? Yani mülakatın kalkmasını kim istemiyor? Elbette bu durumdan fayda sağlayanlar geliyor akla. Mesela milleti tehdit ederken koltuğunu beğenmiyorsun herhalde. Ayağını denk al istersen. Hocam bu dik kafayla gidersen yükselemezsin, hep muhalefette kalırsın diyen veya minnet altında bırakmak isterken hocam senin iş bizde, sana bir görevlendirme yaparız, nasıl olsa personelden sorumlu arkadaş bizden diyen sendikacılar olabilir. Bakan Bey öğretmen buluşmalarından birinde yaptığı konuşmada kendisiyle uğraşan sendikaların varlığından bahsetti. yirmi sekiz Şubat döneminden beri sendikalar böyle saçma sapan bir işle uğraşmakta maalesef. Ülkemizde kişilere, partilere, sendikalara bağlı olmadan adaletli atama ve görevde yükselme yöntemi bulunamaz ise bu vebal şu an yetkili olan herkese yeter. Biz bu vebali üstümüzden atmak için sözlerimizi söylemeye çalışıyoruz. Bir an önce mülakat uygulamasının sonlandırılmasını talep ediyoruz. Haftaya başka bir konuyla karşınızda olmak ümidiyle sağlıcakla kalın.